Evet babuşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuza geçmeden önce nasılsınız, iyi misiniz demeden önce
Yok amına.
kanalıma abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın.
Senin kafanı sikeyim.
Gençler, bugünkü videomuzda yeni gelen bir etkinlik var. Siyah topuz var. Onu almaya çalışacağız. Buradan hemen ifade elmasımızı yükledik. Bir elmasımızı ifademizi alalım. İfademizi hayırlı uğurlu olsun bize. İfadeyi ben beğendim. Siz de beğenirseniz aşağıya yorumlara yazınız. Hemen kullanalım ifademizi gençler. Bu arada gençler nasılsınız, iyi misiniz? Yalnız keyfiniz nasıl, çanınızı çorbanızı yanınıza alın, videomu izleyin. Hangi ifadeyi kaldıralım? Hangisi daha kötü? Bunu kaldıralım. Hangisini kaldırdık lan biz? Koltuğu kaldırdık lan, bir koltuğu alalım. Koltuk olmazsa olmaz. Koltuk neredesin koltuk? Koltuk, koltuk ile de bunu değiştirelim.
Halal olsun dayı oğlu.
İfademizi bir yapalım. Çok hoş bir ifade, ben beğendim. Siz de beğenirseniz yorumlara yazınız. Yeni bir etkinlik gelmiş, onu alalım, onu alalım. Hatta almaya çalışalım, hiç denemedim. Bu ne lan? Bu da etkileme etkinliği değil mi kanka? Evet, alalım, bunu alalım. Bunu aldık. Bunu hiç bilmiyordum valla. Üç tane şablonumuzu da aldık. Şimdi yeni gelen siyah topuza basalım. Hmm, şimdi ben hiç bir defa yedim, onda da sadece baktım ne gerek diye. O zaman ilk maske alıyoruz. İkinci bunu alıyoruz. Üçüncü de bunu alıyoruz değil mi? Aynen. Ama ilk maskeyi alma, almaya başlayalım. Maskeyi aldık. Bu kaç elmas? Güzel bir indirim geliyor inşallah. Haydi lan. Ne etti lan bize? yetmiş beş güzel. Kaç elmas? üç yüz elmas lan. Ne ettin lan bize? Bunu alalım ilk başta iki tane oda zaten aldık mı? Aldık. Şimdi, M P ekimi zaten yedi seviye. Mavi A K'nin ikisini de alır mıyız? Alalım. A K'yi de aldık. Şimdi şimdi buz alalım. Buz da alalım. Yine ondan sonra bunu da alalım. Hatta almadan bunu, bunu alıyoruz. O zaman iyi.
Buna güzel bir indirim. yüzde yetmiş beş seksen bir oldu, güzel. Kaç elmas alıyor o zaman bu kostüm? iki yüz seksen dört elmas. Vallahi çok güzel. Hemen satın alalım. Aldık. Oda kartını alalım. Aldık babuşlar. Ne kaldı şimdi? Mavi alev dragoyu da alalım. Aldık. Neyimiz kaldı babuşlar? Bu bende. Bir bakalım hemen ona, o bende mevcut mu diye. Hemen bakalım babuşlar. Mevcut değilse bile alırız ya, sıkıntı yapma olmaz. Hemen bakalım bakalım bakalım. Bende mevcut aynen. Sadece bir saçı mevcut ama bir şey olmaz. Biz eski kombinimizi yapalım. Hemen bir kez daha gelelim o etkinliğe. Başka ne etkinliği var? Bunu zaten zaten bende pompalı mevcut. Bir kez daha bakalım hemen babuşlar. İyi bir şey yoksa her türlüye basacağım. Ya da başka bir şeye basarım. Ne kaldı şimdilik? Hmm, silah fişini almayalım. Bizim sıkarımız kaç seviye hiç bilmiyorum valla. Oda kartlarını aldık mı? Evet, oda kartlarını. İsim değiştirme kartını alalım. Başka neyimiz kaldı babuşlar? Bence başka bir şey gerek yok ya. Diyeyim babuşlar. Aynen, başka bir şey gerek yok bence. Zaten ben en çok bu siyah topuzu sevdim, o da geldi. Şimdi başka bir etkinlik var, sonra basalım. Yoksa zaten basmayız. Bu ne lan? Bunu geç geçeceğim. Bunu alalım. Ben bunlara hiç bakmıyorum vallahi gençler. Hmm, şimdi paketimizi de açalım. Çok güzel bir saç ya. Çok güzel bir saç. Bunu hemen biz S S alalım gençler. Sesimizi de aldık babuşlar. Hemen kuşanalım. Üf, saça bak be. Maskesi fazla güzel değil de bir saçı güzel bence. Siz de beğenirseniz gençler yorumlara yazınız. Belki içinizden bir kişiyi de alabilirim yani.
Bana destek olursa ben de size destek olayım, hiç sıkıntı yok benim için. Şu A K'nin şeyini de açalım hemen. Kutusunu. Aç dokuz dokuz çok iyi. Güzel. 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 Başka ne kaldı? Bunu da açalım. Üçlü güzel. Üç tanesini açma hakkımız oldu. Şimdi bakalım A K'yi kaç seviye yapabiliriz. A K'yi beş seviye yapıyoruz. Yapıyorum gençler. Yaptım. A K'yi beş seviye yaptık. altıya da çok istiyorum. Yaparız inşallah. Emperor'ımız zaten yedi seviye. Evet gençler, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.